Yücahidûne fî sebilillah. Onlar Allah yolunda cihad ederler. Ve lâ yehâfûne levmeten lâim. Onlar levmedenin, eleştirenin, çekiştirenin levminden, eleştirmesinden, çekiştirmesinden korkmazlar. Zalike fedullah. Bu Allah'ın faziletidir, fazlidir. Yu'tihi men yeşâ. Allah onu dilediğine verir. Allah onu dileyene verir. Vallahu vasi'un alim. Allah'ın ilmi her şeyden geniştir. Allah'ın tecellisi her şeyden geniştir. Rahmeti her şeyden geniştir. Evet, onlar Allah yolunda cihad ederler. Cihad, cehd demektir. Çaba gayret demektir. Ne için? Kime karşı çaba gayret? Önce kendi nefsine karşı cihad, cehd. Cihad etmek demek, savaşmak demek değildir. Savaşmanın ismi mukateledir. Karşılıklı birbirini katletmek, mukatele. Cihadın içinde bu da yer alır mı? Evet, cihadın içinde bu da yer alır. Hayat baştan sona her nefeste cihat vardır. Allah için mücadele vardır. Cihat, Allah için çaba gayret sarf etmek. Galip gelmek için. Neye galip? Nefse galip, şeytana galip, dünyaya galip gelmek için. Hakta durmak için mücadele, mücahede etmesi gerekir. Savaş ne zaman gerekir? Mukatele ne zaman gerekir? Ne zaman ki evet, birileri Allah ile arana gir, girdiyse, Allah'a kul olmanı kabul etmedi, edemediyse, bulunduğun yerden seni sürmeye çalıştıysa, bu durumda ne yapman lazım? Yapacağın başka bir şey kalmamıştır. Onun için cihat deyince kelimeyi doğru anlamak gerekiyor. Allah ya eyyühellezine amenu dedi. Ey iman ettiğini iddia edenler, sizden kim dininden dönerse, dininden dönmek neymiş? Dininden dönmek, Allah sizin yerinize başka bir kavim getirir, topluluk getirir dedi. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever dedi. Kim Allah'ı Allah'ı sevmekten vazgeçerse, sevmekten dönerse, o dinden çıkmıştır dedi Allah. Özelliklerini anlatıyor. Ezilletin alel müminin. Onlar müminlere karşı tevazu sahibidirler. Ama bugün bakıyoruz, cemaatler özellikle birbirine atıyor. Zillet sahibi değildir. Ne sahibidir? İzzet sahibidir. Ben diyor daha şerefliyim, ben daha azizim ondan dedi. Biri böyle yaparsa dininden dönmüştür.
Aynı şekilde kafirlere karşı aziz olması gerekirken bakıyorsun kafiri övüyor. Onlar böyle kazandılar, onlar böyle bilimde ilerlediler, yok teknikleri böyleymiş, yok şeyleri şöyleymiş. Bakıyorsun onu övüyor. Kafire karşı evet, zillet sahibidir, mümine karşı izzet sahibi olarak duruyor. Bu mümin değildir. Bu dinden çıkmış, dininden dönmüştür dedi Allah. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever. Allah'ı sevmiyorsa biri dininden dönmüştür. Evet, bir de ne dedi? Yücahidûne fî sebilillah. Onlar Allah yolunda cihat ederler. Evet, müminler Allah'ı sever, Allah onları sever. Müminlere karşı zillet sahibi, tevazu sahibidir. Kafire karşı izzet sahibidir. Bir de Allah yolunda cihad eder. Allah yolunda cihad etmek ne demek? Allah'ın Allah'a giden yolu açmak için çaba gayret sarf eder demektir. Beni ilgilendirmiyor diyorsa cihad etmiyor demektir bu. Hem kendisi Allah'a gitmeye çalışması lazım, hem Allah'a giden yolu açmaya çalışması lazım. Yoksa cihad etmiyor. Allah yolunda cihad etmiyor demektir. Allah yolunda cihad etmek demek, bu tek başına olan bir şey değildir. Kendi gönlündeki mücadeleyi, cihadi, cihadi tek başına yapar ama iş Allah yolunda cihada gelince bunun cemaat halinde olması gerekir. Çünkü Allah topluluğu, cemaati, ümmeti söyledi burada. Evet, bir de ne dedi? وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةً لَائِمٍ. Onlar levmedenin, eleştirenin, çekiştirenin, dedikodu yapanın sözüne bakmaz. Korkmaz on öyle şeylerden. Falancacılar şöyle söyledi, anam şöyle söyledi, dedem şöyle söyledi, komşular böyle söyledi. Başkalarının söylemesine, laimin levmetmesine bakmaz dedi, korkmaz dedi. Evet, sonra ne dedi? Zalike fedlullah. Bu Allah'ın faziletidir. Bu en büyük fazilettir. Allah'ın kuluna bahşettiği en büyük şereftir. Fazilet olmazsa ne? Faziletin zıddı nedir? Zillet. Böyle olmayanlar zelildir, zillettedir. Böyle olanlar evet, faziletini Allah'tan alır. Şerefini Allah'tan alır. Yutihi men yeşâ dedi. Allah onu dilediğine verir. Kim bunu Allah'tan isterse, gereğini yapmaya çalışırsa Allah bunu ona verir dedi. Allah vasi' ve alimdir dedi. Her şeyi, her şeyden geniş olandır. İlmi her şeyden geniş olandır. Her şeyi ihata edip kaplayandır.
Ve yes'elûneke anir ruh. Onlar sana ruhtan sorarlar. Kim soruyor? Yahudiler soruyor. Resulullah Efendimiz'e gelip ruh nedir diye soruyorlar. Kul de ki onlara er-ruhu min emri Rabbi. De ki ruh Rabbimin emrindendir. Emrinden. Ve ma utitum minel ilmi illa kalil. Ondan, o ruhtan size bir ilim verilmemiş. Ancak çok az bir bilgiye sahipsiniz bu konuda. Kim? Yahudiler. Evet, Yahudiler ruh hakkında çok az bir bilgiye sahiptir. Ama Yahudiler az bir bilgiye sahiptir diye müminler de az bir bilgiye sahip olmak zorunda değildir. Allah bunu Yahudilere söyledi. Bunun için de evet, ne dediler? İşte Allah buyurmuş ki siz ruh hakkında çok az bir bilgiye sahipsiniz. Onun için biz ruhu, ruhu bilmiyoruz dediler. Ruhu biliyoruz. Allah tanıtırsa biliriz. Allah'ı seversek, tercih edersek, Allah'ın buyurduğu gibi Allah bizi faziletli kılarsa, müminlere karşı zillet sahibi olursak, müminin önünde eğilirsek, neyinden dolayı? İmanından dolayı, Allah dediğinden dolayı. Eğer Allah'a nankörlük yapanlara, küfredenlere, kafirlere, kafir nankör demektir. Hakikati örten demektir. Onlara karşı izzet sahibi olursa, onlara karşı aziz durursa, neyle? Önce ilminle aziz durman gerekiyor. Onun senin karşında konuşamaması gerekiyor. İki kelime söylüyor, sen cevap veremiyorsun. Bu izzet değildir. Müminin izzeti böyle olmaz. Sen ki müminsin, Rabbini bilmelisin, tanımalısın, bunu anlatabilmelisin. Allah onlarla en güzel şekilde mücadele et dedi. En güzel şekilde. Senin yanında nasıl bir kafir konuşabilir? Bir müşrik nasıl karşında konuşabilir? Bir Yahudi, bir Hristiyan, bir müminin önünde nasıl konuşabilir? Bu nasıl yakışsın?
Eğer biri kendi davasını, dinini savunamıyorsa o, o dine mensup olur mu? Nasıl olsun yani? Bilmiyorum ama işte yapıyoruz. Bilmemek olmaz. Allah ne buyurdu? İman da bellidir, küfür de bellidir. Dileyen iman etsin, dileyen küfretsin. İman eden bir delille iman etsin, küfreden de bir delille küfretsin dedi. Delilini getir diyor. Gerekçe neyse onu getir bakayım. Beni ikna et diyor. Eğer iman edeceksen bir delille iman etmen lazım. Benim delilim şudur. Bundan dolayı iman ediyorum. Eğer biri kafir olacaksa o da delilini getirsin. Ben de bundan dolayı kafir oluyorum desin. Yan yana koyalım, bakalım kim haklıdır. Kim haklıdır? Allah haklıdır. Biz bunu yapamayınca konuşamıyoruz tabii. Niye? Bilmiyoruz. Yani alim olamamışız. Allah'ın Allah'ı tanımayı, Allah'ı bilmeyi, kendimizi tanımayı, kendimizi bilmeyi en öne koymamışız. Allah'ın ilk emri okuydu. İkra bismi rabbik. Rabbinin ismiyle oku. Rabbikellezi halak. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku dedi. Okumadınsa hiçbir soruya cevap veremezsin demektir bu. Eğer Allah'ın ilk emri okuysa, ilk soracağı soru da budur. Okudun mu diye soracak yani. Okumuş musun? Okudun mu? Ne kadar okudun? Neyi okudun? Rabbinin adına okudun mu? Bütün varlığı, bütün kainatı, kendini Rabbinin adına okudun mu? Beni Allah yaratmış. Yoktan yarattı dedi. Yoktan yaratmak ne demek? Kendinden yarattı demektir. Bütün vasıfların Allah'a aittir. elli sene, yüz sene önce yoktun, şimdi varsın. Hiç yoktun. Bir elli sene, bir yüz sene sonra da gene burada olmayacaksın. Kimse seni hatırlamayacak bile. Senin gibi birinin dünyaya gelip gelmediğini bile kimse bilmeyecek. Kim biliyor? Kim bilir? Allah bilir. Önce de biliyordu, sonra da biliyor.